Merhaba değerli izleyiciler, sonunda yeni bölümün ikinci muazzam fragmanı da yayımlandı. Bu fragmanda Osman Gazi'nin lakasıyla olan mücadelesi sona eriyor, Yusuf'un gerçek kimliği açığa çıkıyor ve Yusuf hapse atılıyor. Yusuf'la birlikte hapiste başka kişiler de var. Ayrıca Alaeddin Bey, Boran Bey ve Orhan Bey bir şekilde kaleye girmeyi başarıyorlar ve burada büyük bir amacı gerçekleştirmek üzere oldukları görülüyor. Ancak değerli izleyiciler, yeni bölümün her iki fragmanında da Halime ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Halime'nin nasıl kurtulduğu, önceki bölümde yaşananların nasıl sonlandığı da bu fragmanlarda gösterilmemiş. Neyse, videomuza buradan başlıyoruz ve gelecek bölümde olacak tüm olayları detaylıca anlatacağız. İnşallah söylediklerimiz bir bir gerçekleşecek. Geçtiğimiz bölümün sonunda Osman Gazi, Lakas'ın kurduğu tuzağa düşmüştü ve Osman Gazi'nin kızı Halime ölümün eşiğindeydi. Önceden de söylediğim gibi Halime'yi Osman Gazi kurtaracak. Yani Osman Gazi Lakas'ı saf dışı bırakıp Bala ve Osman birlikte Halime'yi oradan çıkaracaklar. Diğer tarafta Boran Bey bir şekilde Mongolların ormanlarından çıkmayı başaracak. Geçen bölümde gösterilen iki savaşta da zafer Osman Gazi'nin olacak ve Osman Gazi ve oğlu oradan başarıyla çıkacaklar. Mongollar kendi askerlerini bile kontrol edemezken bu durum onlar için büyük bir utanç olacak. Şimdi bu hataların hesabı sorulacak. Çünkü Osman Gazi savaşçı Tolga'nın elinden kaçtığı için Uluhan Tolga'dan her şeyin hesabını soracak. Bundan sonra Mongolların hedefi başka bir boyu saldırmak olacak ve bu saldırıda masum çocukları öldürecekler. Ancak Osman Gazi bunun farkına varacak. Belki Yusuf Osman Gazi'ye bu haberi iletecek ya da Osman Gazi kendisi öğrenerek bu boyun kadınlarını ve çocuklarını oradan çıkaracak. Böylece boyun içine büyük bir barut yığını gömülecek. Mongollar geldiğinde Osman Gazi barutları ateşe verecek ve çok sayıda Mongol kendi kanlarında yanacak.
Fragmanda bu sahneler gösterildi ve Mongolların ölüleri etrafta uçuşuyor. Osman Gazi büyük bir zafer kazanacak ve Mongollar büyük bir yenilgi alacak. Bu zaferle Osman Gazi'nin intikam dönemi başlayacak. Şimdi Mongolların ve Haçlıların sonu gelecek. Osman Gazi'nin kılıcı kafirlerin başlarını kesecek ve kafirlerin cesaretini kıracak. Sonunda Osman Gazi bütün bu zulmün bedelini ödeterek Mongolları diz çöktürecek. Osman Gazi'nin bir sonraki hedefi Ulu Han'ın karargahı olacak. Yani Ulu Han ve askerlerinin bulunduğu yer. Osman Gazi önce orayı yok edecek. Muhtemelen burada Ulu Han ya da Tolga olmayacak. Yerine onların sıradan askerleri olacak. Osman Gazi ve Orhan Bey planlarını uygulayarak bu askerleri ortadan kaldıracaklar. Sonunda tüm karargah ve boy Osman Gazi'nin eline geçecek. Bu şekilde dişe diş Osman Gazi boyun intikamını Mongolların elinden alacak. Ulu Han'ın yaktığı o büyük bayrak Osman Gazi'nin ellerinde yükselecek. Ancak bu sahnelerden önce Geriktaş'ın oğlunu kurtarmak için verdiği mücadeleyi ele alalım. Geriktaş, Mongolların askerlerini öldürecek ve onların kıyafetlerini giyerek boyuna girecek. Gaiz Ali'yi kurtardıktan sonra çıkarken Mongollar onu yakalayacak. Ancak Geriktaş buradan kurtulmayı başaracak ve oğluyla birlikte kaçacak. 179. Bölüm fragmanında Geriktaş'ın Mongollar tarafından yakalanmasıyla ilgili bir sahne gösterildi. İlk olarak bu Mongol askerlerinin sayısı çok az ve Geriktaş tek başına bile onlara karşı oldukça güçlü. Eğer arkadan başka biri gelirse belki de Turan, Geriktaş'ı kurtarmak için bir müdahale yapacak ve Geriktaş'ın kaçmasına yardım edecek. Ayrıca daha önce söylediğim gibi Yusuf bir hain değil. Tüm bu olaylar Osman Gazi'ye bilgi iletmek için gerçekleşiyor. Böylece Mongolların arasındaki haberler Osman Gazi'ye ulaşabiliyor.